Bacağımızı aşağıya alıyoruz gençler. Düğüm orada da. <laughs> Bacağımızı aşağı alıyoruz. Özgür Usta. Evet.
Bacaşlarına yine uğraş.
Onumuzu aldı. Aynen. Bacaşlarıyla yine uğraşıyor Özgür Usta. Bacağı aşağıya alıyoruz.
Bacayı ver baba.
Verelim baba. Evet. Az önce bacağımızı kesmiştik. Bacağımızın yerini yani bacağı aşağıya indirdik. Yeniden tuğlalarını koyduk. Çünkü asma tavanı biz yukarıyı teraziye aldık. Önceki tavan yamuktu. Biz teraziye alınca bacanın yerini değiştirmek zorunda kaldık. 20 santim aşağıya aldık. Yaklaşık 25 santim. Tamiratlarını yaptık. Şimdi de bu duvarın komple sıvasını indirdik. Yeniden sıvıyoruz. Özgür Usta yine çalışmada Ali yeğeniyle beraber. Burada da yine bacağı bu şekilde indiriyoruz. Özgür Usta yine çalışıyor. Sanat icra ediyor. Gençler.
Ekmek var kardeş. Kış da olsa ekmek var.
Ha?
Çalışana her zaman için ekmek var.
Evet. Aynen öyle. Aynen. Evet. Bu duvarımızın kabalarını bacasını ayarladık. Özgür de altına çekiyor. Ben de şuraya bir buhat çektim. Bağlantısını yapacağım. Şuraya bir tane yeni priz aldım. Ali de kırımlarımızı yapıyor. Altı çekmeye devam. Çalışın baba, çalışın.
Çalışın.
Ha, biz çalışıyoruz. Kargış deme. Elektrik, su, kırım, döküm, alçı. Yeniliyoruz. Buhatımızı bağlayacağız şimdi. Prizimize elektriğimizi vereceğiz, yeni prizimize. Alçı işlerine devam ediyoruz. Özgür Usta yine döktürüyor, Özgür Usta ile Ali Usta. Yine döktürüyor, yine zanaat icra ediyor.
Dün neydi, bugün ne oldu bak.
Ah baba, aynen. Şöyle bak. Şurada fileyimiz var. Kapının üzerini kapatacağız. Kapıyı yeniden taktık. Kapı sallanmıyordu, kapanmıyordu. Kapı üstlerini dolduruyoruz. Kapısı Ömer arkadaşımıza da bol selamlar buradan. Değil mi? Ömer, Omar arkadaşım. O kendini biliyor. Burada da boya yapıyoruz. Boya işlerinde devam ediyoruz. Odaların boyası.